Canlar, nasıl bir hayat yaşıyorsunuz? Sevdiğiniz, memnun olduğunuz bir hayatınız var mı? Yoksa işte böyle, benim hayatım böyle diye bir şekilde geçinip gidiyorsunuz. Sevdiğiniz bir mesleğe mi sahipsiniz? Sevdiğiniz bir işe mi sahipsiniz? Yoksa işte nasibim bu oldu diye bir şekilde işe gidiyorsunuz ve ay sonunda maaşınızı alıp ailenizi geçindirmek için zar zor ayaklarınızı süre süre işinize mi gidiyorsunuz? Peki çocukluğunuza dönelim. Çocukluğunuzda hayal ettiğiniz hayatı mı yaşıyorsunuz? Çocukluğunuzda hayalleriniz neydi? Kim olmayı düşünüyordunuz? Pilot mu olacaktınız, doktor mu olacaktınız, yoksa mühendis mi olacaktınız, yoksa herhangi başka bir meslek sahibi mi olacaktınız? Ve o mesleğinizi bugün icra ediyor musunuz? Öğretmen mi olacaktınız? Artık bir sürü güzel meslekler var. Yok, icra etmiyorsanız peki neden etmiyorsunuz? Bir düşündüğünüz zaman hatırlayabilirsiniz belki bir yerlerde birileri bunun imkansız olduğunu büyük ihtimalle size söylemişler. Bir kıssa var kurbağalar hakkında, inanıyorsunuz, hatırlıyorsunuz belki, biliyorsunuz bazılarınız. Kurbağalar arasında bir yarışma geçiriliyor. En yüksek kim zıplayacak diye. En yüksek de diyelim beş metrelik bir mesafe. Yani bir kurbağanın kesinlikle ulaşamayacağı bir mesafe. Bir kurbağa kaybediyor, iki kurbağa kaybediyor, üç kurbağa kaybediyor. Kurbağanın bir tanesi kesinlikle pes etmiyor, durmadan zıplıyor. Ve diğer kurbağalar buna bağırıyorlar. Mümkün değil, zıplayamazsın, o kadar uğraşma, biz zaten o kadar yüksekliğe yetişemeyiz, bırak geç bu sevdadan. O kurbağa zıplıyor, kimseyi dinlemeden zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor ve nihayet gerçekten o yüksekliğe ulaşıyor. Ulaştıktan sonra diğer kurbağalar şaşıyorlar. Yahu mümkün değildi bu. Nasıl oldu bu ulaştı? Biz de kurbağa, bu da kurbağa. Niye ulaşıyor, biz ulaşamıyoruz? Hemen soruyorlar. Ya senin bu başarının sırrı nedir? Nasıl oldu da sen oraya ulaştın? Kurbağa konuşamıyor, cevap veremiyor. Meğer kurbağa sağırmış ve ona yapamazsın denilenleri kesinlikle duymamış ve duymadığı için de kendi isteğinin peşinden gitmiş ve ulaşmış. Şimdi çocukken bizim isteklerimiz var, çocukken büyük ideallerimiz var, çocukken dünya kurtarmak isteyen insanlar var. Lakin bunların çok azı büyüdüğü zaman isteğine ulaşıyor. Yapamazsın dedik diyenlerden dolayı da oluyor veya aşırı yapabilirsin deyip aşırı yardım gösterilen zaman da bazen olmuyor. Ama bir gerçektir ki çocukken hepimiz güzel bir hayat arzuluyoruz. Çocukken hiç kimse ben büyüyünce yan gelip yatacağım, ben büyüyünce tembel olacağım hayaliyle kesinlikle ve kesinlikle yaşamıyor.
Peki hayallerine ulaşanlar ne yapıyorlar da ki bu hayallerine ulaşıyorlar? Onların zekası, onların aklı diğerlerinden daha çok mu? O zaman Rabbim adaletsiz olurdu, haşa. Hayır, Rabbim hepimize yeterince akıl vermiş. Peki onların zamanı diğerlerinin zamanından daha çok mu? Çünkü bu insanlar gerçekten kendi üzerinde çok çalışan insanlar. Bakın, tek yapmak istediği iş üzerinde değil, kendi üzerinde, kendini yetiştirmek konusunda da çok çalışan insanlardır. Bunların da bir günde yirmi dört saati var. Diğer insanların da yirmi dört saati var. Rabbim kimseye daha çok veya daha az zaman vermemiştir. Sadece bir fark var. Çalışan, uğraşan insanın Rabbim zamanını bereketlendirir. Ben unuttum hangi büyük alimlerden biri ölümünü önceden hissetmiş ve hanımına demiş ki, hanım demiş, ben bu dünyada yapmak istediğim her şeyi yaptım artık. Bakın arkadaşlar, bu söyleyen insan altmış yaşında ve altmış yaşında yapmak istediğim her şeyi yaptım. Büyük bir alim, binlerce, on binlerce insan yetiştirmiş. Hala onun öğrencileri var, hala onun yolu devam ediyor ve altmış yaşına gelmiş ve diyor ki ben üzerime düşen, yapmam gereken her şeyi yaptım. Demek ki bir insan istediği zaman, bir insan niyetlendiği zaman ve karşısına bir e, amaç koyduğu zaman Rabbim onu tüm isteklerine ulaştırır. Ben istediğim kadar kitap yazdım, amaçladığım kadar kitaplar yazdım. Ben yüz binlerce öğrenciler yetiştirdim. Ben etrafımdaki herkesten helallik aldım. Benim zamanım gelmiş galiba diyor ve o gece çok güzel bir şekilde ruhunu Allah'a teslim ediyor. Bazı insanlar da var, geliyorlar yetmiş seksen yaşına, hala bu hayatta hiçbir izleri yok. Çocukları var ama çocuklarına bir şey verememişler. Çocuklarına sevgi verememişler. Çocuklarına bir hatıra verememişler. Çocuklarına bir ilim verememişler. En azından güzel bir evlat yetiştirmesinde emeği olsa e, o şekilde oradan devam edecek. Oradan iyiliği devam edecek. Yok, onu da yapamıyorlar ve diyorlar ki yetiştiremedim, zamanım yoktu. Aslında niyetli değiller. İyi bir şey yapıp kendinden sonra bir iz bırakmaya niyetli değiller. Geçen de Facebook'ta bir grupa rastladım. İsmini unuttum ama e, hobi resim çizenlerin grubudur. Çok güzel resimler oluyor. E, bazen böyle yeni resim çizenler çok yeni e, çiz, çizmelerini atıyorlar. Nasıl olmuş, profesyonel e, ressamlardan fikirlerini soruyorlar. Orada bir e, beyefendinin paylaştığı resimler çok dikkatimi çekti. Muhteşem resimlerdir. Bazıları da meşhur resimleri tekrarlıyordu. Yani o resme bakıp sadece o resmi yeniden kendisi çiziyordu. Ve resimlerde halılar çok fazla şekilde halılar var. Halıları çizmek çok zordur. Çok küçük detayları var.
Çok zengin resimler var ve açıklamayı okuduğum zaman bu resmin yetmiş sekiz yaşında bir annesine ait olduğunu öğrendim. Yani köyde yaşayan, Türkiye'de bir Anadolu köyünde yaşayan bir teyze geliyor ve yetmiş beş yaşında teyze farkına varıyor ki onun resim kabiliyeti var. Rabbim adaletsiz değil. Rabbim hepimize çok güzel kabiliyetimiz olan bir e, özellik vermiştir. Bu herkeste var. Önemli olan bunu bulmaktır. Bunu nasıl bulacağız? Biz bir yola gireceğiz. Rabbim o yolda bize onu gösterecek. Şimdi düşünün, bir Anadolu kadını sabahtan akşama bahçede, tarlada çalışıyor. Ev, çocuklar çalışıyor ve kadın kendinin neye e, yatkın olduğunu, kendinin istidadı neye olduğunu tabii ki bilemez. Geliyor, yaş, yaşlanıyor, evde oturdukça canı sıkılıyor tabii ki. Yani öyle bir insan zaten evde boş boş duramaz. Ve e, deneme için bir resimler yapmaya başlıyor. Ama resimler muhteşem. Ve bu e, nenenin yaptığı resimler birkaç yüzü geçiyor. Belki gençliğinden başlasaydı çizmeye bu kadar resim çizmezdi. Muhteşem çiziyor. Profesyonel bir ressam gibi çiziyor. Rabbim ona o istidadı vermiş. Şimdi bu nene demedi, ah benim yetmiş beş, şu an yetmiş sekiz yaşı var. Benim yetmiş sekiz yaşım var. Ben bu yaştan sonra ressam mı olacağım? Nenenin artık sergileri oluyor. Ben unuttum, ismini unuttum. Nenenin hangi şehirden olduğunu unuttum. Ama muhteşem. Ben e, ulaşabilsem ben severek onun sergilerine giderim. Severek onun resimlerini alıp odamdan asarım. Yani hiçbir zaman geç değil. Hiçbir zaman geç değil. Rabbim yarın soracak, ben sana bu istidadı verdim. İstidadınız konuşmaksa demek ki konuşmakla insanlara faydalı olacaksınız. Öğretmen mi olacaksınız, artık televizyon programcısı mı olacaksınız, YouTuber mı olacaksınız, ne olacaksanız olun. Rabbim o istidadı size vermişse hayra kullanıp onunla insanlara faydalı olacaksınız. Çünkü Rabbim hepimize soracak. Geç diye hiçbir şey yoktur. Her zaman doğru zamandır. Bugün bile e, belki yaşınız kırktır, belki ellidir, belki altmıştır ve bir dönün geriye bakın. Yani eğer elli yaşında bir insansanız ve bugünkü düşünce tarzınız, bugünkü ilminiz, bugünkü özgüveniniz, bugünkü kendini yetiştirme şekliniz yirmi yaşınızdaki gibi ise demek ki yirmi yaşınızda kalmışsınız. Bu otuz senede bir adım bu konularda ilerlememişse demek ki kendinizi geliştirmek için hiçbir şey yapmamışsınız. Oysa küçük bir adım attığınız zaman Rabbim yardım edecekti. Belki biraz zorluklarla karşılaşırsınız ama mutlaka Rabbim yardım eder. Şimdi biz size bir kıssa daha anlatacağım. Bu kıssayı ben bir iş adamından duydum. Bir e, Türkmen bir iş adamından. E, multimilyarder, benim eğitim aldığım insanlardan biri ve gerçekten bir fakirlikten gelmiş. Sıfırdan başlamış ve bugün multimilyarderdir ve İslam çerçevesi dışında iş adamlarına, iş insanlarına iş nasıl kurulur, para nasıl kazanılır, onun yollarını gösteriyor ve tabii ki kişisel gelişim eğitimleri de veriyor. Kişisel gelişim çok önemli. Kişisel gelişim olmadan mesleğiniz ne olursa olsun Orada da kalırsınız, ilerlemezsiniz. Rabbim bereketi vermez. Ve bu insan multimilyarder olmasına rağmen kesinlikle bir kuruş faizle diyaloğu olmamıştır. Hiçbir şekilde olmamıştır. Ve faizle ilgili soru sorulduğu zaman hemen soruyor. Senin dinin nedir diyor. Müslümansan diyor, sen faizle hiçbir iş kuramazsın diyor. Ama Müslüman olmayanlara da tabii ki faizle nasıl para kullanacağını falan onun yönlerini anlatıyor. Bu anlatacağım kıssayı ondan duydum ve o kendinden örnek vererek bu kıssayı anlatıyor. Diyor ki deniz yosunlarını biliyoruz. Bazı deniz yosunları var, sadece taşın altında yaşarlar. Bu yosunlar birbirleri arasında konuşuyorlar. Yosunun biri diyor ki diğer yosuna, şimdi diyor ben suyun üzerine çıksam, bu nehir yosunu pardon nehir yosunu, ben diyor suyun üzerine çıksam, baksam dışarıda ne var ne yok. Ben yoruldum artık, taşın altında kalmak istemiyorum. Burası karanlık, böyle sadece aşağıdan bakıyorum ama yukarıda güneş var. Sanki yukarıda bambaşka bir hayat var. Ben o hayatı görmek istiyorum. Diğer yosunlar ne diyorlar? Yok sakın ha sakın, sen şu taşı bırakırsan bak biz akar nehrin içindeyiz. Nehir seni alır götürür. Taştan taşa çarpar. E baktın sahile çarptı. Orada kurudun, öldün. Ondan sonra orada e, ne var? Su e, vasıfal. Ah yine Türkçe kelimeyi unuttum. Şelale var. Şelale seni alır götürür, ölürsün. Sakın sen buradan çıkma. O yosun da diyor ki tamam da ama ölünceye kadar bambaşka bir dünya göreceğim ya. Ben bir bırakayım, bir gidip bakayım o dünyaya. Yosunlar isyan ediyorlar. İsyan ediyorlar. Sakın ha sakın, bak öleceksin. Sakın ha gitme. Yosun diyor ki yok. Ben bir gidip bakacağım. Bakacağım o dünyada ne var? Yukarıda o güneş olan yerde ne var? Ve yosun bırakıyor. Taşı bırakıyor. Suyun üzerine çıkıyor. Nehir bu yosunu götürüyor. O taşla çarpıyor, bu taşa çarpıyor. Biraz canı acıyor. Ondan sonra e, şelaleden aşağıya iniyor. Ondan sonra güzel bir suya geliyor. Bir göle geliyor. Böyle açılıyor çiçek gibi, güneşleniyor, suya bakıyor. Diyor ne kadar güzel bir hayat varmış. Şimdi taşın altındaki yosunlar yukarıya bakıyorlar. Bakıyorlar bize benziyor da ama daha farklı. Böyle açılmış, serpilmiş, bu başka bir yosun. Aa, bu bizim tanrımız diyorlar. Başka yosunlar da ne diyorlar? Aa, bu deli, bu deli diyorlar. Bundan uzak durmamız lazım diyorlar. Şimdi o yosun taşın altından çıktı ve bambaşka bir yosun oldu. İnsanlarımız da o taşın altından çıkmaları lazım. O taşı bir kop, taştan kopmanız lazım ki o güzel hayatı göresiniz. Taştan taşa çarpılabilirsiniz. Şelale sizi alır götürebilir ama sonunda yine güzel bir suyun üzerine çıkacaksınız. Güzel bir güneşi görmüş olacaksınız.
Bazen çocuklarımızı aynı taşın altından bırakmıyoruz. Ay gider, ay uzakta okumasın, başka şehirde okumasın, başka ülkede okumasın. Çocuklarımızın yapabilecekleri istidatlarını bu şekilde kapatmış oluyoruz. Çocuklarımıza izin verelim o taşı bıraksın. Kendimiz o taşı bırakalım. Şimdi biriniz o taşı bıraktıysanız, biriniz taşın altındaysanız arada çok büyük bir mesafe oluyor. Ve birbirinizle artık komünikasyon yapamıyorsunuz. Birbirinizin dilinden anlamıyorsunuz. Taşı bırakalım, beraber bırakalım, korkmayın. Biraz taştan taşa çarpılırsınız belki, biraz şelaleden aşağıya akarsınız belki ama sonu selamettir. Çünkü Rabbim uğraşan insanları sever. Rabbim bir iş yapan insanları sever. Rabbim ilim öğrenen insanları sever. Rabbim ilmiyle amel eden insanları sever. Bir ilmi bilmemiz onun bize faydalı ilim olduğu anlamına gelmiyor. Düşünün, e, bitirmişsiniz işletmecilik fakültesini, işletmeyi çok güzel biliyorsunuz. Ama bunu hiçbir şekilde hayatınızda yaşam, yaşamıyorsanız ve insanlara faydanız olmuyorsa e, o zaman bu ilminizin size bir faydası yoktur. Bu ona benziyor. Çok güzel bir ressamım diyorsunuz. Belki de gerçekten güzel bir ressamsınız. Evinizde boyalarınız var, resim yapmak için her şeyiniz var ve siz resim yapmıyorsunuz. O zaman bu ilmin size faydası yoktur ve sizin iyi ressam olmanız hiçbir şeyi değiştirmiyor. Yani bir şeyi bilmeniz ve onu hayata geçirmemeniz sizi büyük bir sorumluluk sahibi yapar. Yarın Rabbim bunu sorar. Ve bunu yapmadığınız sürece de hayatta başarısız olursunuz. Başarısız olduğunuz sürece de kurban moduna girersiniz. Ay onun yüzünden başarısız oldum. Ay bunun yüzünden başarısız oldum. Kimse bana yardım etmedi. Kimse benim yolumu açmadı. Siz sıfırdan, durmadan, e, hayır duya duya, önünde kapıları kapana kapana iş yapan insanlara bakın nasıl yaptılar. Onlar hiçbiri kolay yollar geçmediler. Bazen e, örnek getiriliyor. Mesela birisi bir e, iş adamı olmuş. Aa, o zengin babanın çocuğu ondan dolayı olmuştur. Bakın o zengin babanın çocuğu, onda o istidat olmazsa, Rabbim ona o beceriyi vermezse zengin babadan da olsa bile o işi yapamazdı. Zengin babadan doğması onu sadece yolunu kısaltıyor. O çocuk fakir babadan doğsa bile, fakir anneden doğsa bile, fakir ailede doğsa bile yine o iş adamı olacaktı. Ama yolu biraz daha uzun olacaktı. Yani zengin aileden gelmek onun sadece yolunu kısalttı. on adım atması gerekiyorsa sadece üç adım atmış oldu. Ondan dolayı hiçbir zaman geç değil. Ben hiçbir şey yapamıyorum kesinlikle söylemeyin. Mutlaka yapabildiğiniz, başkalarının iyi yaptığınız ne varsa bir şey vardır. Ona odaklanın, onu kendinizde geliştirin. İster on beş yaşında olun, ister yetmiş yaşında olun. Nefes aldığımız sürece, yaşadığımız sürece hiçbir şey geç değil. Geç ne zaman oluyor biliyor musunuz? Öldüğümüz anda geç oluyor. İşte o zaman hiçbir şeyi değiştiremiyoruz. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun.